İlk dönem İslam kahramanlarının hepsi savaş meydanlarında değildi. Bazıları sabırla liderlik etti. Bu HUDEYR BİN ABDİRRAHMAN'ın hikayesi. HUDEYR BİN ABDİRRAHMAN, Allah ondan razı olsun. Kabilelerin ve geleneklerin olduğu bir dünyadan geliyordu. İslam'ın ilk günlerinde gösterişle değil, istikrarlı bir bağlılıkla çağrıya uyarak İslam'ı benimsedi. Samimiyetiyle tanınan Hudeyr, topluma sessizce hizmet etti. Peygamberin toplantılarına katıldı, öğrendi, bilgiyi başkalarına aktardı. Büyük bir kahramanlıkla ünlü değildi, gücü sürekliliğindeydi. Hicret ve zorluklar boyunca Hudeyr sabırlı kaldı. Allah'ın planına güvendi. Klasik rivayetler onu güvenilir bir hadis nakilcisi gösterir. Sahabeler arasında mütevazı bir varlık olarak bilinir. İnsanlar rehberlik ve hakikat için ona başvururdu. Sonraki yıllarda Hudeyr, Müslüman toplumuna hizmet etmeye devam etti, tavsiyelerde bulundu. Günlük hayatta peygamberane karakteri temsil etti. Dürüstlük, tevazu, bağlılık. Vefatı saygı ve yasla karşılandı, İnançla dolu, iyi yaşanmış bir hayata sessiz bir veda oldu. Bugün mirası basit bir hatırlatma. İslam'da büyüklük genellikle şöyle görünür. İstikrarlı bağlılık, mütevazı davranış, sadık hizmet. Zorluklarla karşılaştığınızda onun örneğini hatırlayın. Küçük iman eylemleri birikir. Allah onlardan razı olsun.